Evet değerli arkadaşlar, bir Spor Analiz TV videosuna da hepiniz hoş geldiniz. 9 Temmuz Perşembe maçlarıyla karşınızdayız. Birazdan 9 Temmuz Perşembe maçlarına geçeceğiz. Önce bir bugün ne yapmışız çarşamba günü bakalım. Biliyorsunuz iki tane kupon üst üste tutturmuştuk. Bu hafta çok güzel gidiyorduk. Üçüncü kupona da çok umutluydum işin açığı. 3 maçlık bir kupon paylaşmıştım. 3 maçın ikisinde başarılı olduk. Yalnız bir maç ki benim de en güvendiğim maç Trabzonspor Antalyaspor maçı. Trabzonspor'un kazanmasını beklediğim maçta maalesef Trabzonspor kazanamadı. Yokohama maçını bildik. Maç sonucu 1 demiştik, geldi. Young Boys 1.5 üst ve 1 dedik, o da geldi. Trabzon maçı ile ilgili şunu söyleyeyim. Şöyle açayım bir maçı. Zaten ilk 3 gol penaltı oldu ki yani bu kadar penaltının olduğu maç artık saçma sapan bir hale gelmişti. Benim en güvendiğim maçtı Trabzon-Antalya maçı. Trabzonspor'un kesin kazanmasını bekliyordum. Özellikle dün Başakşehir kazandıktan sonra kazanmak zorundaydı Trabzonspor. Trabzonspor kazanamadı arkadaşlar ve bu sonuçla birlikte bence Trabzonspor şampiyonluğu verdi artık. 4 puanlık bir fark var Başakşehir'le arasında. 3 hafta kaldı. Kapanır mı fark pek sanmıyorum. Başakşehir formda. Trabzonspor yani bu iyi oyununda sezonda şampiyonluğu verdi diyebiliriz. Bizim kuponumuz yattı ama Trabzonspor'da şampiyonluktan oldu bence. Sağlık olsun. Yani dediğim gibi en güvendiğim maçtı. 2-1'de öndeydi ilk yarı Trabzon. 2-2 oldu maç ve o golü bir türlü çıkaramadı Trabzon. Son dakikalardaki baskı da yetmedi. Yani yapacak bir şey yok. Keşke bu maçta tutsaydı arkadaşlar. Bu skorlarla birlikte de son 15 tahminimizin 12'sinde doğru bilmiş durumdayız. 3 maç yattı son 15 tahminde. Bu 3 maçın ikisi korner bahsiydi biliyorsunuz. İtalya Serie A'dan 2 tane maçımız vardı korner bahsiyle ilgili. O ikisinde başarısız olduk. Bir de Trabzonspor 3. maçımız başarısız olduğumuz. Onun dışındaki 15 maçın 12'sini bildik. Gayet güzel gidiyorduk. Keşke Trabzonspor'da bugün kazansaydı. Serimiz devam etseydi. 3 kuponun 3'ü de tutmuş olsaydı ama araya böyle bir şanssızlık girdi diyelim. Şimdi Perşembe maçlarına geçelim arkadaşlar. Yine çok güvendiğim 3 tane maç seçtim. Bülten çok geniş değil işin açığı. Çok iyi maçlar yok. Elimden geldiğince garanti olduğunu düşündüğüm maçlar seçiyorum. Bu kupona da çok güveniyorum işin açığı. Yani bu talihsiz sonucun ardından son 4 kuponda 3 isabet sağlamak istiyorum. 4'te 3 yapmak istiyorum. Umuyorum ki başarılı olacağız Perşembe günü maçlarında. Şimdi maçlarımıza geçelim. Sizden de ricam kanala abone değilseniz abone olmanız ve videoya beğenilerinizle bana destek olmanız arkadaşlar. Başka sizden zaten bir beklentim yok biliyorsunuz. Bu Trabzonspor'un bize attığı kazığı umuyorum ki Perşembe maçlarında çıkarırız. Şimdi Perşembe maçlarına geçelim arkadaşlar. Bakalım. Elfsborg Göteborg maçı İsveç'te kupa maçı bu. Yarı final karşılaşması tek maç üzerinden oynanacak. Yani maç berabere biterse uzatmalar ve sonra penaltılar vesaire biliyorsunuz.
Öncelikle keyifli bir maç olmasını bekliyorum. İki takım arasında şöyle bir fark var. Göteborg mali sorunlarla mücadele ederken Elfsborg çok formda ve gayet iyi giden bir takım arkadaşlar. Ev sahibiyle başlayalım, Elfsborg'la. 8 maçtır kaybetmiyorlar. Lige de iyi başladılar. Özellikle son hafta Malmö gibi bir takımı yendiler ki gayet de güzel futbol oynadılar. Diri bir takım olduğunu söyleyebilirim. Son oynadığı 8 maçın 6'sında da ilk golü atan taraf olmuş Elfsborg ekibi. Yani maçlarda çok dirençliler ve savunma açısından da bence iyi bir görüntü sergiliyor diyebiliriz. Bu kupa maçında da Göteborg'a çok fazla şans vermesini ben şahsen beklemiyorum. Göteborg mali problemlerle baş ediyor. Sıkıntıdalar. Fena gitmiyorlardı ligde aslına baktığınız zaman. Güzel sonuçlar alıyorlardı. Son hafta Norrköping'e 3-1'lik bir mağlubiyet yaşadılar orada. İyi gidişleri durdu diyebiliriz ki bence Göteborg'un ben daha da kötüye gitmesini bekliyorum işin açığı. İki takım arası oynanan son 10 maçın 8'inde ilk golü Elfsborg atmış. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Şimdi ben elimden geldiğince garanti tercihe gitmeye çalışacağım. Kuponuma 1-0 çifte şansı koyacağım. Elfsborg'un yenilmesini beklemiyorum kupa maçında. Yenilirse zaten elenecek. O yüzden ben maçın sonuna yani beraber olabilir. Elfsborg beraberlik isteyebilir. Uzatmalar, penaltılara gidebilir maç ama 90 dakika sonunda ben Göteborg'un Elfsborg'u yenmesini beklemiyorum. Oranı 1.20. Düşük bir oran. Birazdan diğer maçlarımızda oranı yükselteceğiz. Garanti gördüğüm için size bu maçı paylaşıyorum arkadaşlar. 1.20 orandan Elfsborg kaybetmez diyeceğim. Birinci maçımız bu olacak. Oran yükseltmek isteyen arkadaşlar bu maçta direkt maç sonucu 1 de diyebilir. 1.90 oranıyla. Bence Elfsborg daha iyi bir takım, daha diri bir takım bu sezon. Yalnız kupa maçı olduğu için belki de çok riske girmek istemezler ve 90 dakikanın sonunda eşitlik bozulmaz diye korktuğum için 1-0 çifte şansı oynayacağım ben kuponumda. Dediğim gibi güvenen arkadaşlar da Elfsborg galibiyeti oynayabilir. 1.90 oranı var onun da. İlk maçımız bu şekilde. Elfsborg Göteborg 1-0 çifte şans diyoruz. 1.20 oranıyla arkadaşlar. İkinci maçımız Leeds United Stoke City. Championship'teyiz. Leeds United geçtiğimiz sene yaptığı hataları yapmıyor. Artık çok yakınlar Premier Lig'e ve bunu kaybetmek istemeyeceklerdir. Kazanırlarsa tekrar liderliği alacaklar West Bromwich'ten. Onlar için önemli bir maç. Stoke City açısından da çok önemli bir maç. Çünkü onlar da küme düşme hattının sadece bir puan üstündeler. Onlara da kesinlikle puan lazım. Son hafta aldıkları, şimdi Stoke City ile başlayalım şöyle. Deplasman takımıyla başlayalım. Son 3 maçının ikisini kaybetti. Son aldığı 4-0'lık Barnsley galibiyetiyle biraz olsun nefes aldılar diyebiliriz ama hala ateş hattındalar. Hala durumları kritik bence. Stoke City ile ilgili şunu söyleyeyim arkadaşlar. Deplasman puan sıralamasında, yani puan durumunu deplasman olarak ayarladığınız zaman deplasmanda ligin 22. sırasında 20 maçta 12 yenilgi almış ve 22. sırada gayet kötü bir deplasman performansı var Stoke City'nin arkadaşlar, bunu söyleyeyim.
Ev sahibine bakalım. Ev sahibi ne durumda arkadaşlar? Son 10 maçının 8'ini kazanmış ve bu sahada kendi sahasında oynadığı da son 5 maçın 4'ünden galibiyetle ayrılmış bir Leeds United var. Premier Ligi istiyorlar. Geçtiğimiz sezon çok yaklaşmışlardı. Bu sezon aynı hata yapacaklarını düşünmüyorum ki bu maçtan alınacak bir galibiyet de liderlik anlamına gelecek. Onu da söyleyeyim. Ve Leeds United arkadaşlar iç sahada kendi sahasında ligin 3. sırasında 20 maçın 12'sini kazanmış. Gayet güzel bir iç saha performansı var. Bu da Stoke City'nin deplasman performansıyla birleştiği zaman maç sonucu 1 bizim için çok ideal bir tercih olacak. Ben burada biraz oranı arttırmak istiyorum. Direkt maç sonucu 1 demeyeceğim arkadaşlar. 4.5 alt ve maç sonucu 1 diyeceğim. 4.5 alt da kombinleyeceğim. Oranı 1.50. Hem oranını beğendim. Hem de Leeds United'ın bu sezon 5 gol olan maçı yok. Bir tane Birmingham maçı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı gol olmuştu. Onun dışında Leeds United maçlarında genelde 2-0, 3-0 gibi bir skor bekliyorum ki burada da benim aslında beklediğim skor 2-0, 3-0 gibi bir Leeds United galibiyeti. Kısacası maç sonucu 1 diyeceğim ve 4.5 alt diyeceğim arkadaşlar. 1.50 oranı var, ekranda da görüyorsunuz. Leeds United kazanır ve maçta 5 gol olmaz. İkinci maçımız olacak arkadaşlar bu. Üçüncü maçımız keyifli geçmesini beklediğim Süper Lig'den Beşiktaş Kasımpaşa maçı. Kasımpaşa gerçekten ikinci yarıya, yani ikinci yarıdan kastım tabii ki pandemi sonrasında çok iyi başladı. Pandemiden önce de fena gitmiyorlardı. Son haftalarda iyi gidiyorlardı. İyi gidişatını devam ettirdiler arkadaşlar. Şöyle puan durumuna baktığımız zaman Kasımpaşa neredeyse küme düşme hattındayken artık oralardan bayağı koptu diyebiliriz. 6 puanlık bir fark var ve nispeten rahatladılar. O yüzden maçları çok keyifli geçiyor. Beşiktaş geçtiğimiz hafta Kayseri maçında kazanmış olsa şu an farklı şeyler konuşuyor olabilirdik ama şu an Galatasaray yeniliyor arkadaşlar. Galatasaray'ın yenildiğini düşünürsek Fenerbahçe'de berabere kaldı. Beşiktaş için yine bir şans doğdu. Bu maçta yine puan isteyecektir Sergen Hoca ve saldıracaktır. Zaten bunu Beşiktaş'ın maçlarında görüyoruz. Bakalım Beşiktaş'ın maçlarında neler olmuş. Son 8 maçının 7'si 2.5 üst bitmiş arkadaşlar. Beşiktaş'ın ki tek bitmeyen maçta Galatasaray maçı 0-0 bitti biliyorsunuz. Kasımpaşa da farklı değil arkadaşlar. 8 maçtır kaybetmiyor ve son oynadığı 5 maçın 4'ü, pardon 6 maçın 4'ü 2.5 üst bitmiş. Yani burada bir yanlışlık olabilir sanırım. 4 maçın 3'ü diyelim. Kasımpaşa için evet doğru. Daha ya çok önemli değil aslında o. Şurada şu daha önemli. İki takım arasında oynanan maçlar inanılmaz gollü geçiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. Beşiktaş Kasımpaşa'ya 20 maçtır gol atıyor. Kasımpaşa'da Beşiktaş'a 10 maçtır gol atıyor ve iki takım arası oynanan son 10 maçın 10'u da 2.5 üst bitmiş. Zaten maçları görüyorsunuz şu an ekranda. İki takım arasında oynanan 10 maçın 10'u da 2.5 üst bitmiş. 10 maçın 10'u da karşılıklı gol var olmuş arkadaşlar ve son 3 maç, iki takım arasında oynanan son 3 maçın hepsinde 5'er gol olmuş. Toplam 15 gol olmuş. Yani ligin en keyifli maçları diyebiliriz. Beşiktaş, Kasımpaşa, Kasımpaşa Beşiktaş maçlarına. Gerçekten keyifli güzel maçlar oluyor. Ben yine Keyifli ve bol gollü bir maç bekliyorum arkadaşlar. 2.5 üst diyeceğim. Maçta en az 3 gol bekliyorum. Beşiktaş Kasımpaşa arasında hem iki takımın da Kasımpaşa'nın rahatlığı, Beşiktaş'ın saldırmak istemesi nedeniyle ki savunmasında da problemler var Beşiktaş'ın biliyorsunuz. Mutlaka gol yiyecektir diye düşünüyorum. Bu maçta en az 3 gol bekliyorum. Beşiktaş Kasımpaşa'ya 2.5 üst diyorum 1.35 oranıyla arkadaşlar. 3 maçlık bir kupon yapacağım. Trabzonspor'un attığı kazığı umarım çıkarırız. Son 4 kuponumuzun 3'ü gelmiş olur böylece. Yani keşke Trabzon'da kazanmış olsaydı. 3'te 3, 4'te 4 diye seriye bağlamış bir şekilde gitseydik. Olsun, canımız sağ olsun. Dediğim gibi bizim kuponumuz yatar en fazla ki daha önce de yattı yani, yatmamış şey değil. Ama Trabzon şampiyonluktan oldu. Biraz canımızı sıktı. Yapacak bir şey yok. 3 maçımız bu şekilde Perşembe günü için. Güvendiğim bir kupon. Umuyorum ki gelecek arkadaşlar. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Oynayan bütün arkadaşlara bol şans diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.